Özellikle Dernekpazarı gençleri olarak vakfımız verdikleri emek için şükranlarımızı sunuyoruz.
Amacımız sokakta birbirini görünce gözlerimizi kaçıran değil, selam vererek memleket hasretini birbirimize bağlı kalarak gidermeye çalışan bir gençlik oluşturmaktır. Bunu İstanbul'daki Dernekpazarı Vakfımızın başardığına şahit oluyoruz. Vakfımıza gecesini gündüzüne katıp sahip çıkan, her şeyin daha güzel olması için çabalayan ve gerekirse işini, evini ihmal edip ilçeme, köyüme ve köylüme daha iyi hizmet edebilirim çabasıyla hareket eden yönetim kurulumuzu tebrik ediyoruz.
Ahmet Bey, Ahmet Bey.
Size özellik tanıyayım ya.
Yemek yerken çekmedim.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Yemeklerimiz de güzelce yeniyor. Maşallah. Kokuları buraya kadar geliyor. Hepinize afiyet olsun. Şimdi vakıf ve dernekçilikte hizmeti bir kademe daha yükselten ve hizmet etmekten keyif alarak çok güzel organizasyonlara yönetimiyle birlikte imza atan değerli vakıf başkanımız Sayın Hasan Coşkun'u konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım. Yüksek alkışlarımızla Hasan Coşkun.
Ses. Selamun Aleyküm. Öncelikle Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Meclis Üyemiz, Sayın Dernek Başkanlarımız, ilçemiz Dernekpazarı'nın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler. Hem eğitime katkı hem de birlik, beraberlik için düzenlemiş olduğumuz bu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Dernekpazarı Köyleri Kültür ve Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu adına hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Bu güzel ve anlamlı geceye katılmak için kötü hava şartlarına rağmen bizleri yalnız bırakmayan siz değerli büyüklerimize, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Aşık Bey'e, yine Güngören'de bulunan hemşehri dernek başkanlarıma, Trabzonlar Federasyonu Başkanı sevgili İsmail Turgut Öksüz kardeşime olmak üzere uzaktan ve yakından gelen siz gönlü güzel dostlarımızın her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. 1990 yılında o zamanın kısıtlı imkanlarıyla büyük bir cesaret örneği göstererek vakfımızı kuran Mehmet İpekçi, Nihat İsaoğlu, Ahmet Tarkan başta olmak üzere rahmetli olan Yahya Kutluoğlu ve İdris Keskinci ile birlikte Süleyman Dinç, Mustafa İbrahimoğlu, Muzaffer Kişmiroğlu, Fikri Kurt, Nihat Mangan, Aziz Say ve Mustafa Güveli olmak üzere yönetim kurullarında yer alan herkese buradan sevgi ve selam olsun. Burada bizimle olanlara da sağlık, afiyet ve uzun ömürler diliyorum. Ayrıca isimlerini zikretmediğim vakıf yönetiminde yer almamış olsa bile hizmetlerinde her zaman destek olan yöremizin değerlerine de teşekkürü bir borç biliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ebedi aleme göç edenlere başta İdris Keskinci abimiz, Yahya Kutluoğlu ve birkaç ay önce rahmetli olan ilçemizin büyük hayırsever insanlarından biri olan Kurşunali Kurt ve İbrahim Cansız olmak üzere oğul Ayhan Atmaca'nın adına 4-6 yaş Kur'an kursu yaptırdığı Halil Atmaca amcamıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Rahatsızlıklarından dolayı şu anda bizimle olamayan Süleyman Dinç ve Mustafa İbrahimoğlu ile yine evlerinde tedavileri devam eden hayırsever abimiz Osman Akyüz'e, yıllarca Kur'an kursunun her şeyiyle ilgilenen Eyüp Güney hocamıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Hepsine Allah'tan acil şifalar diliyorum. Vakfımızın ana faaliyet konusu hepinizin bildiği üzere öğrenci burslarıdır. Bu dönemde 295 olmak üzere kurulduğundan bugüne kadar yaklaşık 1300 öğrenciye burs imkanı sağlayarak hem ülkemizin hem de ilçemizin geleceğinde katkıda bulunuyoruz. Veren elin alan eli görmediği bu hayır yuvasını ilçemize kazandıran kıymetli başkan ve yönetim kurulu üyelerinin her birine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Dışarıdan bakıldığı zaman belki küçük bir ilçeyiz. Belki nüfus olarak sayımız az. Başkalarına göre belki birçok eksiğimiz de var. Ama geçmiş dönemlerde olduğu gibi günümüzde de ülkemizin yönetiminde söz sahibi olan siyasetçilerimiz var, bürokratlarımız var. Binlerce vatandaşımıza iş veren, aş veren iş adamlarımız, sanayicilerimiz, ilim adamlarımız, bilim adamlarımız var. Sporcularımız, sanatçılarımız, yazarlarımız var. Kısaca hayatın her alanında öne çıkan insanlarımız var. Bu yüzden nüfusu yüz binleri geçen birçok yerden daha etkiliyiz. Söz sahibi olmamız, yetkin olmamız bundan kaynaklanıyor. Yıllar önce başımdan geçen bir anıyı burada paylaşmak istiyorum. Bir bankanın önünde işlem için kuyrukta bekliyorum. O zamanlar sıra numarası diye bir şey yok. Yanımda bulunan yaşlı bir amca ile merhabalaştık. Delikanlı, memleket neresi dedi. Tabii o zamanlar delikanlıyım, şimdi saçlarımız beyazladı. Memleket Trabzon dedim. Oo dedi, sen dedi desene memleketin hasındansın. Sen neresin amca dedim. Bayburt dedi. Sen de uzak değilsin dedim, gülüştük. O Bayburtlu amcanın deyimiyle has memleketin evlatlarından biri olarak ilçemizin önemli bir sivil toplum kuruluşunun yönetim kurulu ve başkanı olarak arkadaşlarım ile birlikte bu sorumluluğumuzun farkındayız. Amacımız elimizin ulaştığı, gücümüzün yettiği kadar hem ilçemize hem insanlarımıza eğitim desteğinin yanında çalışma alanlarında da, istihdam konusunda da, proje ve yatırım alanlarında da bilgi ve tecrübelerimizi aktararak gençlerimizi geleceğe hazırlamak. Bunun yanında rahmetli Cansız'ın yaptırdığı ve rahmetli İbrahim Cansız'ın yaptırdığı ve arazisiyle birlikte vakfımıza devrettiği yatılı Kur'an kursumuz var. Buranın Diyanet'in karşılamadığı masrafları var. Çalışan 3 personelin maaşını yıllardır Hüseyin Mangan abimiz karşılıyor. Bu da yıllık yaklaşık 1 milyon TL tutuyor. En acil durumlarda bu Kur'an kursunun ihtiyaçlarında Turan Cansız abimiz Hızır gibi yetişiyor. Onun yanında benim amcaoğlu Nurettin Coşkun ihtiyaçların tespiti ve temini konusunda o da büyük bir emek sarf ediyor. Bütün ilçe adına bu üç yüce gönüllü adama ve ismini sayamadığım bütün hayırseverlere yürekten teşekkür ediyorum. Her kim zerre kadar yardım ediyorsa Allah hepsinden razı olsun.
Şu anda aylık 450 bin TL olmak üzere yılda yaklaşık 4 milyon TL civarında burs ödemesi yapıyoruz. Bunun büyük bir kısmı sizlerden gelen zekat ve bağışlardan karşılanıyor. Zorlandığımız zamanlar oluyor. Çoğu zaman aynı kişilere müracaat etmek zorunda kalıyoruz. Bu yapıyı sizler sayesinde ayakta tutuyoruz. Hem pandeminin etkileri hem de yaşadığımız yüzyılın deprem felaketi dolayısıyla ekonomik olarak ülkemizin de iş piyasasının da sıkıntıları var. Bunun da farkındayız. Az ya da çok demeden herkesin destek olmasını rica ediyorum. Yüke herkes omuz verirse inanın taşıması daha kolay olur. Temennimiz ve arzumuz vakfımıza bu hizmetlerinde zorlanmaması için kalıcı gelir elde edebileceğimiz mülkler ya da başka gelir kaynakları kazandırmak. Geçen sene Osman Akyüz abimizin dükkan bağışı, İbrahim Cansız'ın vakıf hizmetleri için vakfettiği arazisi ve binası, ayrıca vakıf binasının varlığı bize kattığı faydalar çok büyüktür. Kalıcı mülk konusunda kıyamete kadar vakıf hizmetlerinde kullanılması için malının tamamını ya da bir kısmını vakfetmek isteyenler olabilir. Bu hayır defterinin hiç kapanmaması demektir. Mustafa Güveli Başkanımızın da hedef olarak belirlediği, Fikri Kurt Başkanımın da hem önerip hem de desteklediği, hepimizin de bir ucundan tutmamız gereken bu proje için önümüzdeki dönemlerde bir çalışma yapmak arzusundayız. Ne kadar imkan çok olursa olsun o kadar çok insanın hayatına, gönlüne dokunma şansımız olacaktır. İhtiyaç sahiplerine yardımcı olarak esasında insan ve dünya hayatına yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu genç nesillere aktarmış oluyoruz. İnanın ki dünyanın en kıymetli kazanımı budur. Bir diğer faaliyetimiz, geçen sene deprem bölgesinden Trabzon'da öğrenim gören yaklaşık 40 öğrenciye 6 ay boyunca her ay biner TL burs yardımında bulunduk. Yine insanlık ve dünya tarihinin en büyük katliamıyla karşı karşıya kalan Gazze'li kardeşlerimize 15 bin dolar kadar bir yardımda bulunduk. Bu yardıma aracılık eden Başkanı İshak Muhammed Bey olan Cibilya İslam Cemiyeti ile kardeşlik protokolü imzaladık. Bu yardımlardan sonra gelen olumlu tepkiler, hep beraber almış olduğumuz dualar para ile mal ile ölçülemeyecek kadar değerlidir.
Demem odur ki sizlerden gelen her kuruş büyük bir özenle yerine ulaştırılıyor. Bu konuda endişeniz olmasın. Gönlünüz ferah olsun. Yönetim kurulu olarak bizler bu işi gönüllü ve sadece Allah rızası için yapıyoruz. İnanın ki işimize, eşimize, çocuklarımıza ayırmamız gereken zamandan fedakarlık yaparak, mesaimizden vakit ayırarak maddi ve manevi elimizden geleni yapıyoruz. Belki zaman zaman sizlerden sık sık talepte bulunuyor, bazen de ısrarcı oluyoruz. Bu konuda hoşgörünüze sığınıyoruz. Derdimiz yöremizin insanlarına faydamız dokunsun, iyi yerlerde olsunlar. Gençlerimiz milli ve manevi yönden vatanına, milletine ve diline bağlı bireyler olsunlar. Bu arada gençlik kollarımızı tekrar aktif etmeyi düşünüyoruz. Sizler de gençlerinizi bu yönde teşvik ederek onlara vakıf ruhunu aşılayabilirsiniz. Bu konuda eski Gençlik Kolları Başkanımız ve şu anda yönetim kurulu üyemiz olan Zafer Tarkan'la iletişime geçebilirsiniz. Böyle bir çatı altında birlik olursak hepimiz kazanırız. Böyle olursa yarınlardan endişe etmeyiz. İnanın kim ne kadar veriyorsa o kadar kârdadır. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi gibi köprülerin kurulduğu ülkemizde sizlerin sayesinde Dernekpazarı Vakfı olarak varlıklı ile ihtiyaç sahiplerinin arasında mimarı siz kıymetli hayırseverlerin olduğu gönülden gönüle giden çok büyük köprüler kuruyoruz. Bahsettiğim bu faaliyetlerin yanında birçok etkinliği gündeme getirip bütün aşamalarında fazlasıyla emekleri bulunan yönetim kurulunu arkadaşlarımı şu anda huzurlarınızda sahneye davet ediyorum. Evet arkadaşlar, yönetim kurulundaki arkadaşlar, Mustafa Hocam, İsmail abi, İsmail Karaoğlu, Zafer Tarkan, Mehmet Kaptan, Rafet Hocam, Yusuf Kişmiroğlu, efsanemiz. Huzurlarınızda bu çok çalışkan Yavuz kardeşim, Yavuz Biber neredesin? Namazda olduğunu söylüyorlar.
Evet, bu güzel insanlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün biz varız, yarın başkaları. Her halükarda durmak yok, yola devam diyorum. Tekrardan bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu gece içinde bir eksiğimiz ya da hatamız varsa, ulaşamadığımız, farkında olmadan üzdüğümüz birileri varsa herkesin hoşgörüsüne sığınıyoruz. Neticede asıl hedef birlik ve beraberlik. Rabbim bu birlik ve beraberliğimize zeval vermesin diyorum. Önümüzdeki Cuma günü başlayacak olan Ramazan-ı Şerif'in hepimiz ve bütün İslam alemi için hayırlara vesile olması temennisiyle saygılarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir başka etkinlikte buluşmak üzere diyorum.